Arkadaşlar merhabalar. Soru çözümü on iki sekizinci sınıflar için. Yıl sonuna kadar devam edeceğimizi, L G S'ye girene kadar siz bunları atacağımızı söylemiştik. Bu çalışmanın bu sayfayı indirip çıktı alın, sonra çözümlerini kontrol edin. Bütün soruları tek tek inceleyin bakın, yani kaçırdığınız herhangi bir şey kalmasın. Çalışmaları siz indirmek ve çıktı almak için online dersimiz nokta com sitemizi ziyaret edin. Bakın orada beklemediğiniz, yani yazılı hazırlık için falan P D F'ler var. Mutlaka çıktısını alın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bekliyoruz herkesten. İlk sorumuz neymiş? beş x eksi bir çarpı üç x artı bir çarpımının sonucu hangisidir? Bakın modelleri yapabilirsiniz veya dağılma özelliğinden kullanabilirsiniz. beş x eksi bir çarpı üç x artı bir. Birinci parantezdeki bütün terimleri ikinci parantezdeki bütün terimlerle çarpacaksınız. Yani önce beş x'i dağıtıyorum dağılma özelliğinden, sonra eksi biri dağıtıyorum bu şekilde. Yani her soruda sürekli model kullanamazsınız. Modelle yapamazsınız soruları. beş x ile üç x çarparsam on beş x kare. beş x ile artı bir çarparsam artı beş x. Eksi bir ile üç x çarparsam eksi üç x. Eksi bir ile bir çarparsam eksi bir. Benzer terimler varsa işlem yapacaksınız demiştik. on beş x kare beş x'ten üç x kalırsa iki x kalır, artı iki x eksi bir. Bakıyorum on beş x kare artı iki x eksi iki x eksi iki x bunlar değil, artı iki x eksi bir on beş x kare yalnız. Cevabımız Bursa'ymış. Soru iki. X pozitif reel sayı olmak üzere x eksi on çarpı x artı on eşittir. Pozitif reel sayı, dikkat edin. X eksi on ile x artı on çarpımı iki yüzmüş. Buna göre x kaçtır? Hani a eksi b çarpı a artı b'nin açılımı a kare eksi b kare. Yani birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesiydi. Hatırlıyorsunuz değil mi bunu? O zaman yine a eksi b ile a artı b'nin karesi olduğu için x'in karesi eksi yüz, yani onun karesi yüz eşittir iki yüzmüş. Sonra eksi yüzü karşıya attım, artı olarak geçti. X kare eşittir üç yüz oldu. Böyle bir durumda x'in kaç olduğunu hani şey yapmayın, gerek yok. Çarpanlar ayırmayı veya düşünmeyin. Karekökünü alacaksınız iki tarafında. X kare dışarıya x diye çıkar. E, üç yüzde yüz çarpı üç diye yazarsanız cevabımız on kök üç olur. Yani cevabımız Bursa'ymış. Geçiyoruz. Soru üç. X artı bir bölü x eşittir on ise x kare artı bir bölü x kare kaçtır? Öğrencilerimize şu hata alıyor. X artı bir bölü x eşittir on ya. Birinci tarafın karesini alıyor. İkinci tarafın karesini alıyoruz. Tamam, doğru. Burada şöyle yapıyor. X kare artı bir bölü x kare direkt çıkarıyor. Hayır öyle değil. Hani birincinin karesi x kare artı birinci ile ikinci çarpımın iki katı var ya, o terimi unutmayın. Artı iki çarpı x çarpı bir bölü x var burada. Artı ikincinin karesi yani bir bölü x kare.
Eşittir onun karesi de yüzdür. Birincinin karesi eşitliğin birinci tarafın karesi eşittir ikinci tarafın karesi dedik. Bakın dikkat edin. Sonra x'te bir bölü x çarparsak şu x'te şu taba, paydadaki x sadeleşir. Kalanlar yazıyorum. X kare artı iki kere bir iki artı bir bölü x kare eşittir yüzmüş. Bize x'in kaç olduğunu sormuyor soruda. Neyi soruyor? X kare artı bir bölü x kare soruyor. Yani şu iki fazlalık ya, bunu karşıya atarsak eğer şöyle x kare artı bir bölü x kare kalır bu tarafta. Eşittir eksi olarak geçeceği için doksan sekizdir cevabımız. Yani bu şekilde bu kadarını soruyor. Yani x kaçtır işte bulun da sonra çözün değil. X kare artı bir bölü x kare sorduğu için cevabımız doksan sekiz. Bursa yani. Sonra aynı sorunun negatiflisi var. Bakın dikkat edin. Yani şu şekilde negatif olan var. X pozitif reel sayıymış yine. Ee, x eksi bir bölü x eşittir on ya. Birinci tarafın karesi ikinci tarafın karesine eşittir. Birincinin karesi x kare. Eksi bu sefer. Aradaki fark bu. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı. Yani iki çarpı x çarpı bir bölü x. Burayı iyi anlayın. Artı ikincinin karesi bir bölü x kare. Eşittir yüz. Şuradaki x'ler sadeleşiyor, buna dikkat edin. X kare eksi iki artı bir bölü x kare eşittir yüz oldu. Sonra eksi ikiyi karşı atacaksınız. Artı olarak geçecek. X kare artı bir bölü x kare eşittir yüz iki oldu. Yani cevabımız Adana'ymış. Buradaki kullandığımız özellik şu bakın. A artı B'nin karesi eşittir. A kare yani birinci karesi artı birinci ile ikinci çarpımın iki katı yani iki A B artı B kare. Veya hani ortası eksi olursa A eksi B'nin karesi eşittir. A kare eksi iki A B artı B kare. Yani birincinin karesi eksi birinci ile ikinci çarpımın iki katı artı ikincinin karesi. Bu özelliği biz özdeşliklerde iki terimin toplamının karesi, iki terimin farkının karesi özdeşliği vardı ya, orada ayrıntı olarak anlatmıştık. Bu açılımı yani ezberleseniz iyi olur sizin için. Ezberleyemiyorsanız eğer şunları yan yana yazıp iki defa yazıp çarpacaksınız tek tek. Yani x eksi bir bölü x çarpı x eksi bir bölü x. Sonra çarptığınız zaman yine şu açılımı veya şu x kare eksi iki artı bir bölü x kareyi bulursunuz yani. Sonuç eşittir yüzmüş. Geçtik. Soru beş. X artı y eşittir on, x çarpı y beşmiş, x kare artı y kare kaçtır? Bakın tekrar söylüyoruz. Yine burada x kaçtır, y kaçtır diye sormuyor. Neyi soruyor? X kare artı y kareyi soruyor. X artı y eşittir on ya. Birinci tarafın karesini alırsam, ikinci tarafın da karesini alırsam eşitlik bozulmaz. Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikinci çarpımın iki katı. Bunu dikkat edin. iki çarpı x çarpı y artı ikincinin karesi yani y kare eşittir onun karesi yüz olacak.
X çarpı y'yi soruda vermişiz bakın. X çarpı y beşmiş. Yani x kare artı iki çarpı beş artı y kare eşittir yüz. iki çarpı beş on. Onu karşıya atın. X olarak geçsin. X kare artı y kare eşittir doksan mı olacak? Zaten bize sorduğu soru da bu. Yani x kaçtır y kaçtır değil. X kare artı y kare. Cevabımız Ceyhan'mış. Soru altı. Aşağıdakilerin hangisi x üssü sekiz eksi y üssü dört ifadesinin çarpanlarından birisi değildir? Yani x üssü sekiz eksi y üssü dördü çarpanlarına ayıracaksınız. X üssü sekiz eksi y üssü dört. Hocam nasıl ayıracaksınız? Hani e, a kare eksi b kareyi biz a artı b çarpı a eksi b diye ayırıyoruz ya, iki kare farkı. A'ya a diye ayırıyorum. Bunda b'ye b diye ayırıyorum. Bir artılı bir eksi yazıyorduk değil mi? Hatırlayın bunu. İki kare farkı yani. Burada da x üssü sekiz y üssü dört. X üssü sekiz neyin karesi? Ya da hangi aynı sayılar çarptığımız zaman x üssü sekiz yapar? X üssü dört, x üssü dört. Bu da y üssü dört de y kare, y kare. Bir artılı bir eksili. Yani x üssü dört artı y kare çarpı x üssü dört eksi y kare. Hani bakın a artı b, a eksi b, y kare şurası. Hocam bitti mi? Bakalım x üssü dört artı y kare. Bak bu var. Çarpandan bir değildir demişti ya, var. X üssü dört eksi y kare olsaydı şıklarda yazacaktık. E şıklar hani şöyle. Şurası hala iki kare farkı. O yüzden buraya da x kare x kare. Şunu da y'ye y diye ayırırım. Yani çarpanlarını tam olarak ayırırsak şu şekilde oluyor. Bir artılı bir eksili. X üssü dört artı y kare birinci çarpan çarpı x kare artı y çarpı x kare eksi y. X kare artı y, x kare eksi y de var. Yani x kare artı y kare yokmuş. Cevabımız Bursa'ymış. Yani soru bitti, şurada bitti gibi düşünmeyin. Burada iki kare farkı var. Bunu da görürseniz eğer soruyu doğru çözersiniz. Geçtik. Soru yedi. on üssü otuz eksi bir çarpı on üssü otuz artı bir çarpımının sonucu kaç basamaklıdır? on üssü otuz eksi bir çarpı on üssü otuz artı bir. A eksi B çarpı A artı B. Bu işlemin sonucu A kare eksi B karedir. Bunu unutmayacaksınız. Yani A artı B çarpı A eksi B. Sonuç A kare eksi B karedir. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesidir sonuç. O zaman sonuç on üssü otuzun karesi eksi birin karesi. on üstü otuzun karesi kaçtır? on üstü altmış. Eksi bir. Şimdi sizi yılın başından beri benim bu sorular atmıştım. on üstü altmış kaç basamaklıdır? on üstü altmış demek bir, iki, üç, altmış tane sıfır var demektir. altmış tane sıfır var ya. Demek ki bu sayı altmış bir basamaklı. altmış bir basamaklı en küçük sayı yalnız. altmış bir basamaklı en küçük sayıdan bir çıkaracaksınız. Şunu söyleyelim. üç basamaklı en küçük sayı kaçtır? yüzdür. yüzden bir çıkarsan doksan dokuz kalır. üç basamaklı en küçük sayıdan bir çıkaran zaman iki basamaklı kalıyor. Onu demeye çalışıyorum. altmış bir basamaklı en küçük sayıdan bir çıkarsam bu sayı altmış basamaklı olur. Cevabımız Bursa. Geçtik soru sekiz. X pozitif reel sayı olmak üzere x artı bir bölü x eşittir on ise x eksi bir bölü x kaçtır? Bunu bir önceki sorularda hani yaptık ya. X artı bir bölü x eşittir on ya. Karesini alıyorum. Birinci tarafın. Buranın da karesini alıyorum. X kare artı iki artı bir bölü x kare geliyor değil mi? Bunu artık anladınız herhalde. Eşittir kaç olacak sonuç? yüz. Şimdi şunun şunun karesini alacağız bakın. X kare eksi iki artı bir bölü x kare. Bunun sonucu kaçtır? Şuradaki ifadeden buradaki ifadeye geçmem için kaç çıkarmam gerekiyor? Yani artı ikinin eksi iki olması için dört çıkarmam. O zaman buradan da dört çıkaracaksınız demektir. Yani sonuç doksan altıdır. X kare eksi iki artı bir bölü x karenin sonucu doksan altı ya. Şu ifade x eksi bir bölü x'in karesidir değil mi? Eşittir doksan altıymış. Ama ben x eksi bir bölü x'in karesini sormuyorum. Kendisini soruyorum. Demek ki kare kökünü alacağız buranın. Buranın da kare, karekökünü alacağız. O zaman sonuç x eksi bir bölü x eşittir kök doksan altı. doksan altıyı da on altı çarpı altı yazarız değil mi? altmış, otuz altı, doksan altı. Evet, on altıda dört diye çıkar. dört kök altıdır cevabımız. Yani Bursa'ymış. Bursa'yı çok fazla cevapların içine yerleştirmişiz. Fark etmedik. Bakın gözümüzden kaçtı bu. Bu kadar arda arda Bursa çıkması doğru değildir değil mi? Soru dokuz. Ne diyormuş? altı yüz çarpı dört yüzü a kare eksi b kare şeklinde yazalım. Burada öğrencilerimiz şu çarpma işlemini iki kare farkına çevirirken zorluk yaşıyor. Size anlatayım bunu. Yani iyi anlayın. altı yüz çarpı dört yüz eşittir a kare eksi b kare çevireceğiz.
Önce tabi buradan önce A artı B çarpı A eksi B'ye çevirmemiz lazım ki sonra buradan sonraki aşama A kare eksi B kare olacak. Sorumuz şu. altı yüz ile dört yüzün ortasındaki sayı, yani ortalaması kaçtır? Hocam bunu sorduğumuz zaman öğrenci biliyor. beş yüzdür. Tamam. beş yüze kaç eklersem altı yüz olur? yüz eklersem artı yüz. beş yüzden kaç çıkarırsam dört yüz olur? yüz çıkarsam yani eksi yüz. Sonuç o zaman şudur. beş yüz artı yüz çarpı beş yüz eksi yüz eşittir A artı B eksi B olacak. Buradan şunu anlıyorum. Sonuç eşittir beş yüzün karesi eksi yüzün karesi. Yani A beş yüz, B yüz. A eşittir beş yüz, B eşittir yüz. Sorumuz ne? A çarpı B kaçtır? beş yüze yüz çarparsam elli bin yapıyor değil mi? Cevabımız Adana. iki üssü kök beş artı iki çarpı kök, yani üssü kök beş eksi iki. Yine iki kare farkıyla ilgili bir özdeşlikle ilgili bakın. Üssün üstünde hani çarpıyorduk ya. Şöyle oluyor. iki üssü kök beş artı iki kök beş artı kök iki çarpı kök beş eksi kök iki. Yani A artı B çarpı A eksi B. Yani A kare eksi B kare. iki üssü kök beşin karesi beş eksi kök ikinin karesi iki. A'nın karesi B'nin karesi. Sonuç iki üssü üç yani cevabımız sekiz. Cevabımız Ceyhan'mış. yirmi çarpı yirmi bir şey yirmi bir çarpı yirmi çarpı on dokuz çarpı on sekiz artı bir işleminin sonucu kaçtır? Bu soru çok güzel bir soru. Çok hoşuma gidiyor. yirmi bir çarpı yirmi çarpı on dokuz çarpı on sekiz artı bir var en sonunda, unutmayalım onu. yirmi bir ile on sekiz çarpıyorum. Niye biliyor musunuz? Şuradaki çarpımları gruplandırıyorum ya, grupların arasındaki fark en az olması için sayıları bir en büyükle en küçüğü alıyorum, bir de ortadakileri alıyorum. Amacım ne? Şu gruplandırdığım çarpımların sonuçlarının birbirine en yakın olması için yapıyorum bunu. yirmi bir ile on sekiz çarparsak o yirmi bir, on sekiz çarpıyorum. sekiz kere bir sekiz, sekiz kere iki on altı, bir kere bir bir, bir kere iki iki topluyoruz. sekiz, yedi, üç, üç yüz yetmiş sekiz çarpı on dokuza yirmi çarparsam üç yüz seksen artı bir var. Tabi bu karekökün içinde. Şimdi şuradaki uygulayacağımız sistemle şuradaki aynı. Yani üç yüz yetmiş sekiz ile üç yüz seksenin ortasındaki sayı kaç? üç yüz yetmiş dokuz. üç yüz yetmiş dokuzdan bir çıkarırsam burayı buluyorum. bir eklersem burayı buluyorum. Yani üç yüz sekseni buluyorum. Demek ki şöyle yazabilirim. üç yüz yetmiş dokuz eksi bir çarpı üç yüz yetmiş dokuz artı bir diye yazdım. En sonunda bir de artı bir bak. Dikkat edin buraya. A eksi B çarpı A artı B olduğu için sonuç üç yüz yetmiş dokuzun karesi eksi birin karesi artı bir var en sonunda bakın. Şu artı bir şu.
Eksi birin karesi eksi bir ile artı bir gitti. Sonuç üç yüz yetmiş dokuzun karesi dışarıya üç yüz yetmiş dokuz diye çıkar. Cevabımız Bursa'ymış. Anlaşılmıştır herhalde değil mi? Yani şu şuradaki şu çarpımların a kare eksi b kareye nasıl çevrildiğini iyi anlayın. Bununla ilgili soru bekliyorum. Tabii nasıl gelir bilmiyorum ama soru bekliyorum, haberiniz olsun. Soru on iki. Yukarıda verilen şekiller ve kenar uzunlukları verilmiştir. Yukarıda şekiller ve kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen şekilde yapılan işlem hangisidir? Şu modelde yapılan işlem hangisidir diyorum. Bakın. X'e x. İçi boş çubuk yani dikdörtgen şunun bire x'miş. Bunları yazalım. Eksi bire x. Şu çubuklar eksi bire x. bire bir, eksi bire bir. Şu küçük yani şu kareler x'e x, x'e x. Şu çubuk bire x. Burası bir, burası x. İçi taralı olan çubuklar eksi bire, eksi bir, x, x. Şu, şu kareden yok. Zaten şurada eksi bire, eksi bire, eksi bir bakın şu şekilde. Burası da bir. Heh. Sonuç bakın. X eksi iki, iki x artı bir. Anladınız mı? Yani kenar uzunlukları iki x artı bire, x eksi iki çarpı x eksi iki. İşlemin sonucu ne peki? iki tane x kare var. Bak x kare, x kare. Eksi x, eksi x, şu eksi x ya bunun alanı. Eksi iki x, eksi dört x'ten bir eksi eklersem artı üç x oluyor. Yani eksi üç x oluyor pardon. Eksi üç x, eksi iki. Yani iki x artı bir, x eksi iki. Şu. Cevap Bursa. Yine Bursa çıktı. Sonra x ve y reel sayılar olmak üzere x kare artı y kare eşittir yüzmüş, x çarpı y yirmiymiş, x eksi y kaçtır? Yine x eksi y'nin karesini alırsak şöyle oluyor bakın açılımı. Birincinin karesi x kare. Eksi birinci ikinci çarpımın iki katı yani iki x y artı ikincinin karesi y kare. Biraz daha toparlayarak yazalım. Şöyle x kare artı y kare eksi iki x y. Değil mi? Yani şu y kareyi şuraya aldım ki görün diye. Şu x kare artı y kare toplamı verilmiş soruda. yüz eksi x y'nin iki katı yani kırk. Sonuç altmış. Bu altmış neye eşit? X eksi y'nin karesine eşit. X eksi y'nin karesi altmış. İki, iki tarafında karekökünü alıyorum. X eksi y diye dışarı çıkıyor. X altmış da dört çarpı on beşten iki kök on beştir. Yani cevabımız Denizli. Geçtik. Soru on dört.
A sayısı kök on artı kök beş, B sayısı kök on eksi kök beş. O zaman on üssü A çarpı B kaçtır? Yani on üssü kök on artı kök beş çarpı kök on eksi kök beş. Yine söyleyelim. Bakın yani özdeşlikle ilgili iki kare farkı özdeşlikle ilgili çok fazla soru var burada. Ee, A artı B çarpı A eksi B. Yani A kare eksi B kare. on üssü on eksi beş. Kök onun karesi on. Kök beşin karesi beş. Sonuç kaç basamaklı sorumuz? Ee, on üssü beş yani altı basamaklı. Ceyhan. Son sorumuz bu. X pozitif reel sayı olmak üzere bir eksi x çarpı bir artı x eşittir beş bölü dokuz olduğuna göre x kaçtır? bir eksi x ile bir artı x'in çarpımı beş bölü dokuz ya. Siz burada bir eksi x ile bir artı x'in çarpımının iki kare farkı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani birinci karesi birin karesi eksi ikinci karesi x kare eşittir beş bölü dokuz. bir eksi x kare eşittir beş bölü dokuz oluyor. beş bölü dokuzu karşıya attık. X kareyi karşıya attık. Sonuç bir eksi beş bölü dokuz eşittir x kare. birden beş bölü dokuz çıkarırsam bir kere dokuz dokuz, beş çıkarırsam dört. Yani x kare eşittir dört bölü dokuz. dört bölü dokuz neyin sayısı? Bakın pozitif reel sayıymış. E, dört bölü dokuz neyin karesi? X eşittir iki bölü üç. Yani iki bölü üçün karesi. Eksi iki bölü üç de var ama eksi iki bölü üç saymıyoruz. Niye? Çünkü x pozitif reel sayı demişiz. O yüzden cevabımız artı iki bölü üçtür. Yani cevap Adana'ymış. Bu testimiz böyleydi. Umarım size faydası olur. Yani özellikle özdeşlikler konusunu bilmeyen veya özdeşliklerle ilgili sorun yaşayanlar için hazırladık bu testi. Umarım faydası olur. Yani devam edin, takip etmeye devam edin. Size sorular sor hazırlamaya devam edeceğiz biz. Yeni sorularımız gelecek, konu anlatımlarımız gelecek. Görüşmek üzere, bay bay.